Kimseyi göremiyorum.
Aa.
Kuaföre geldim ben. Gör. Ah, burada mıydınız? Ay çok korktum. Benim saçımı yapar mısınız?
Hadi.
Evet.
Hadi. Yine.
Ama benim saçımı neden bozuyorsun? Saçımı yap dedim sana. Düzleştirdin mi? Hayır, hayır ben bonusum. Benim saçımı kıvırcık yapabilirsin sadece.
Aşağı.
Evet. Bekliyorum lütfen. Yapar mısınız? Çok geç kaldım. Randevum var, yapar mısınız? Wow. Bakayım kendime. Hmm. Bir eksik var. Ne olabilir acaba? Rujum yok. Ah, ah, rujum yok. Aman Allah'ım. Wow, çok güzel oldu. Bu saç ne renk? Pembe mi?
Tepe.
Çok beğendim.
This.
Yakıştı mı peki bana?
Ne ne ne.
Aa, bu ne biçim kuaför? Aa! Aman Allah'ım. Bir daha takacağım ben bunu istiyorum. Pembe peruğumu istiyorum. Bana ne? <laughs>
Anne.
Anne de kim? Ee,
Anne.
sen kuaförsün, sana paranı vermeyeceğim.
Da.
Ah, yaktı beni. <laughs> Seni şikayet edeceğim. Alo. Evet, saçımı yaktı. Hı hı. Evet, şikayetçiyim. Birazdan gelirler.